Herkes hazırsa yarış başlasın.
Ben her zaman hazırım.
3 dediğimde. 1, 2, 3.
Dön sarı fırfır dön.
Ah! Ah, ah, olacak iş değil. İpi yine sıkı saramamışım.
Mert, senin fırtına kısa sürdü.
Şimdi hava durumu sayın seyirciler. Mert'in fırtınası birkaç saniye sürüp mahallemizi terk etti.
<laughs> Üzülme Mert, sen gönüllerin şampiyonusun.
Fırtına Karagöz'ün sert bakışlarına dayanamadı.
Hadi sarı fırfır, biraz daha dayan.
Yarıştan sonra birlikte topaç fırlatma antrenmanı yapalım Akın.
Yapalım Kamil abi. Şu hale bak, hiç dönmedi neredeyse.
Geriye sadece Kamil'in kuzgunu kaldığına göre artık kupamı alabilirim.
Ne o? Yoksa kaybedeceğini mi anladın Hayriciğim?
Ne ilgisi var canım?
Kızgın, kızgın, kızgın.